Aa, bu da ne? Motorla mı gideceğiz? Keşke söyleseydin Yılmaz ya, ben de ona göre bir şeyler giyerdim. Bu kılıkla herhalde üzerinde çok komik görünürüm.
Sen hep böyle mi giyinirsin?
Nasıl yani?
Yani böyle iki dirhem bir çekirdek davete gider gibi. Bu ayakkabılarla nasıl yürüyeceksin sen? Daha rahat kıyafetlerin yok mu senin?
Seni iki dakika daha bekleteceğim. Böyle iyi mi?
Evet, böyle çok daha iyi.
İyi. Gidelim o zaman.
Hazırsın değil mi?
Hazırım.
Sıkı tutun. Gidiyoruz. Biraz hızlı gideceğim. Geç kalmayalım yoksa Müjgan ablayı kızdırırız.
Tamam.
Korkmuyorsun değil mi?
Asla. Tam tersine. Sana böyle sarılınca kendimi çok güvende hissediyorum. <laughs>
Çeneni omuzumdan çeker misin?
Pardon.
Motorda giderken bazı şeylere dikkat etmek lazım. Az sonra hızlanacağız. Çeneni çarpabilirsin. Bu duruş biraz tehlikeli.
O motorun arkasındaki Filiz miydi?
Evet.
Nereden çıktı bu motor? Kim kullanıyormuş?
Bir arkadaşı.
Kim bu arkadaş? Sizin günlerdir fısır fısır konuştuğunuz arkadaş bu mu yoksa?
Abilik yapma şimdi.
Ne zaman yaptım ki? Hem bugüne kadar kimse karışamadı Filiz'e. Ama ne bileyim. Böyle motorlu adamlar filan. Hoşuma gitmedi. Nedense. Hem neden bu kadar gizli tutuyor? Anlamıyorum.
Galiba önce kendisi emin olmak istiyor. Yani ya gelip geçici bir şeyse?
Murat'ın haberi var mı?
Biliyor. Konuştu.
Çok kötü olmuştur çocuk. Hay Allah. Umarım değer buna.
Burası Antep yemekleriyle ünlü bir yerdir. Girelim mi?
Girelim.
Hadi.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim. Şöyle buyurun.
İstersen mutfağa gidip yemeklere bakabiliriz.
Ne alırdınız efendim?
Kabalık ettim, özür dilerim. Ya özür dilerim.
Hemen getiriyorum.
Bana motorla geleceğini söylemen gerekirdi. Ben de ona göre giyinirdim.
Ama sürpriz yapmak istedim.
O zaman karşı sürprize de hazır olman gerekir. Bunu düşünmeden beni giydiklerimle nasıl eleştirirsin?
Haklısın ama...
Ama ne?
Sen de çok fazla şık giyiniyorsun ama.
Ee, bunun nesi kötü?
Kötü değil de daha rahat şeyler giyebilirsin. Böyle iki dirhem bir çekirdek giyinmek zor değil mi?
Hayır. Hiç zor değil.
Ben anlamıyorum ya, niye bütün kadınlar böyle giyiniyor? Ha? Mesela senin kendine göre bir stilin olabilir.
Ne yani? Benim stilim yok mu?
Var tabii. Yani renklerin uyumlu, giydikleri modaya uygun. Ama ne oluyor yani? Hı? Bunun nesi güzel? Bütün kadınlar böyle giyiniyor zaten. Oysa sana her şey yakışıyor. Yani giydiklerin güzelliğini kapatmamalı. Bence daha rahat olmalısın. Ayrıca boş ver, bana bakma sen. Ne istiyorsan onu giy. Bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Hanımefendiyi biraz kızdırdık. Onu neşelendirecek bir şeyleriniz var mı?
Tabii e, sebze, et, çok güzel zeytinyağlarımız bulunur.
Evet, daha karar veremedi. Sen şöyle acılı bir şeyler getir önce. Cezamız neyse onu çekelim. Bu ceza yeterliyse tabii.
Peki efendim.
<laughs>
Hakan? Ne zaman döndün?
Çok yeni. Daha Ömer'i bile görmedim. Yarın uğrayacağım ona.
Evlendi biliyorsun.
Biliyorum, annem söyledi. Ben cep telefonumu almadan gittim Londra'ya.
Sana çok ulaşmaya çalıştı.
Öyleymiş. Çok merak ediyorum kızı. Ömer'i evliliğe kadar götürmek zor iş.
Bu arada ne içersin?
Ee, viski.
Viski, iki buzlu.
Hemen getiriyorum.
Boşandıktan sonra her şeyden uzaklaşmak istedim. Kimseden haber almayayım.
Bir çeşit inziva yani.
Öyle. Sende ne var ne yok?
Her şey aynı. Bıraktığın gibi.
Nereye koşuyoruz böyle Allah aşkına?
Dükkanlar kapanmadan sana küçük bir hediye almak istiyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ee, kaçta kapatıyorsunuz?
on birde.
on birde, demek ki vaktimiz var.
Tamam.
Ee, bayan için pantolon arıyoruz da.
Hemen getiriyorum efendim.
Tamam.
Ya biz neden böyle aniden alışveriş yapıyoruz, ben hala anlamadım.
Çünkü yolda bu halde üşürsün.
Yolda üşür müyüm?
Hı hı.
Yolda.
Hı hı.
Nereye gidiyoruz ki?
Elimizdeki en rahat modeller bunlar.
Evet.
Nerede deneyebilirim?
Şöyle buyurun.
Fatma, durum nasıl?
Çok iyi Kemal Bey. Aman nazar değmesin.
Yemeklerini yiyor mu?
Yiyor yiyor. İlaçlarını da düzenli alıyor. Zaten hemşire hanım maşallah çok cevval.
İyi, iyi. Ama dikkat et, her şeyin bu kadar yolunda olması iyi değil.
Hiç yalnız bırakmıyoruz Kemal Bey. İçiniz rahat olsun.
Dikkatli ol. Fatma, biz yarın dönüyoruz.
Kazasız belasız inşallah.
İyi geceler Fatma.
İyi geceler.
Çok yakıştı. Sana kalsa böyle bir dükkandan içeriye adımını atmazdın.
Evet, hayatta atmazdım. Ama pantolon çok rahatmış. Ama ben böyle komik olmadım mı?
Evet oldun. Şuraya koy. Haklıymışım. Sana ne giysen yakışıyor.
Ee, artık söyleyecek misin nereye gideceğimizi?
Çok güzel bir yere. Sürpriz. Hazır mısın?
Hazırım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.